Sünnet mevlüdümüz bitti şu anda. Sünnet çocuğu ve ailesi tura gidiyorlar. Evet, tur başladı. Kameracıyı bekleyin, kameracı bekleyin. Görüşürüz. Evet, hemen yurdun orada. Şurası da kültür merkezi Bağbaşı. Sünnet arabası şu anda kameracıyı bekliyor abi. Kameranın arabası hazır. Evet, geliyorlar. Kameracılar kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, elemanlar çekip gelecek. Ben bizim köylünün asker eğlencesine gidiyorum. Tabii konvoy bekleriz bunların gelmesini. Evet, Allah'ın izniyle sünnet düğünü sorunsuz bitirdik. Say. Bir konvoyu kaldı. Ondan sonra asker eğlencesine gideceğiz.